Herkese selamlar. Ee, mini denemelere devam ediyoruz. Üçüncü turun ikinci denemesi polinom parabol e, fonksiyon denemesi, P P F denemesi. İki polinom sorusu var, iki fonksiyon sorusu, bir parabol, bir de eşitsizlik sorusu var içerisinde. Bu soruları e, üç dört beş yayınları, Acil Matematik ve Aydın yayınlarından aldık. İlk sorumuz şöyle, hızlıca başlayalım. E, şekilde verilenlere göre kum yığınının en tepesinde yer, en tepesinden yer zeminine uzaklığı kaç metredir? En tepesi ile yer zemini arasındaki uzaklığı soruyor. Bir merdiven dayanmış. Merdiven e, zeminle kırk beş derecelik açı yapıyor. Merdivenin uzunluğu dört kök iki metre. Merdivenin ucunun kum tepesinin zemine olan, uza- olan uzaklığı iki metre. Merdivenin ucunun diğer uca olan uzaklığı da on metre. Bunu e, kum yığınının bir parabolik kesiti verilmiş. Bunu biz koordinat sistemine taşısak, tam merdivenin ucunu orijin noktası olarak alsak, sıfır noktası olarak. E, şurası iki metre, burası, şurası on birim, ondan iki çıktı. E, şu, şu ara sekiz birim. ikiye böl dört dört ayrılır, ondan dört çıkar. Tam bu tepe noktasının apsisi altı olmaz mı? altı olur. Şurası kaç? iki noktası diyelim. X eksenini kestiği noktalar belli parabolün iki ve on. Nasıl yazılır parabol denklemi? Y eşittir a çarpı x eksi iki çarpı x eksi on şeklinde yazabilirim. Buradan a'yı bulacağım. A'yı bulmak için parabolün geçtiği bir başka nokta lazım. Onu da şuradan bulabiliriz. Ee, kırk beş derecelik açı yapıyor. Merdivenin uzunluğu dört kök iki. Şuradan aşağıya indirdim. kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşur burada. Burası da kırk beş derece. dört kök iki ise buralar dört dörttür. dört dört. Burası da dört. Öyle değil mi? dört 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 kök iki. Yani geçtiği diğer nokta x'i dört için y'si de dört. dört dört noktasını. Burada yerine yazarak a'yı bulurum. E, x yerine dört yazdım. Y'si de dört çıkacak. Ne olur? dört eşittir iki a. Şunu, şunları çarpalım. iki ile şurası iki, burası eksi altı, eksi on iki, eksi on iki a. dördü eksi on ikiye böl, eksi bir bölü üç. A eksi bir bölü üç. Y eşittir eksi bir bölü üç, x eksi iki çarpı x eksi on olarak parabolün denklemini buldum. Bana sorduğu tam tepe noktasının yere olan uzaklığı şurası. E, x kaç için? X altı için y mesafesini bulacağım. X eşittir altı için altı yazalım. Y eşittir eksi bir bölü üç, altı eksi iki dört, altı eksi on eksi dört. Eksi on altı eksi çarp artı on altı y eşittir on altı bölü üç olarak bu mesafe bulunur. on altı bölü üçmüş. Cevap budur. Geçelim ikinci soruya.
Evet, ikinci soru eşitsizlikle ilgili. A ve B tam sayılar, B büyük A büyük sıfır olmak üzere. X kare eksi A kare küçüktür sıfır eşitsizliğini beş tane. Eksi x kare artı A artı B x eksi A B büyük eşittir sıfır eşitsizliğini yedi tane tam sayı değeri sağlıyorsa x artı A çarpı x eksi B küçük eşittir sıfır eşitsizliğini kaç tam sayı değeri sağlar? Şimdi şunları çözümleyelim biz. E, iki kare farkından x eksi a ile x artı a'nın çarpımı değil midir bu? Küçüktür sıfır. Bakın eşitlik yok burada, dikkat edin. Kökleri a ve eksi a. A ve eksi a. E, eşitsizlik tablosu yaparsam eksi a ve a. Bunlar sıfır yapan değerler fakat bunlara eşit olmayacak. E, işareti artı, eksi, artı. Aradığım bölge sıfırdan küçük bölge. Eksi a ile a arasındaki tam sayılar kaç tane olacakmış? beş tane, arada sıfır da var. E, bunlar simetrik. E, iki tane bu tarafta, iki tane bu tarafta, bir tane de sıfır, beş tane olur. Ama bunlar dahil olmadığı için eksi ikiye iki alsam bunlar da dahil olur. Birini üç, birini eksi üç alsam eksi üç ve üç dahil değil. Aradaki sayılar tam sayılar. Dolayısıyla buradan a'yı üç bulurum. A üç bu cepte. Eksi x kare artı a artı b x eksi a b. Şunu eksiyle çarpalım her iki tarafı. X kare eksi a artı b x artı a b. Eksiyle çarptığım için eşitsizlik yön değiştirir. Küçük eşittir sıfır. Çarpanlarını ayıralım. X'e x, eksi a'ya eksi b çarpma a çarpı b toplamı eksi a eksi b. Kökleri a ile b. Yine eşitsizlik tablosunda gösterirsek e, hangisi küçük hangisi büyük? B a'dan büyük. O zaman a burası, B burası ve bunlar dahil. En büyük dereceli terimin işareti artı, eksi, artı. Aradığım bölge sıfırdan küçük ve buralar. Burada yedi tane tam sayı varmış. Ee, ben A'yı kaç buldum? A kaç? A üç. A üç. Bu da dahil. E, yedi tane tam sayı değeri varsa B kaç olur? Bundan bunu çıkartacağım. bir eklediğim zaman yedi olacak. Ee, kaç olur bu? on olursa on, on olmaz. dokuz olursa dokuz eksi üç, altı. E bunlar da dahil, bir ekle yedi. Demek ki B de dokuzmuş. Şimdi gelelim şuna. Bunun kökleri eksi A ve B. Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Ee, B dokuz, eksi A eksi üç, eksi üç ile dokuz arasında ve eşitlik de var. Bunlar da dahil. Artı, eksi, artı. Aradığım bölge sıfırdan küçük ve eşit bölgeler. Eksi üç ile dokuz arasında kaç tane tam sayı var? dokuz eksi eksi üç, on iki. Artı bir, on üç tane bu arada tam sayı vardır. Cevap Antep. Evet. Geçelim üçüncü soruya. Evet, üçüncü soru bir polinom sorusu. Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir Px polinomu veriliyor. Her a gerçel sayısı için Px'in x eksi a ile bölümünden kalanla x artı a ile bölümünden kalanın toplamı sıfır polinomudur. Sıfır polinomu Px eşittir sıfır. sıfır eşit olan polinom. P dört eşittir sıfır ise P bir kaçtır? Bu sorunun püf noktası başlangıcında. Px'in her a gerçel sayısı için x eksi a ile bölümünden kalan, x eksi a ile bölümünden kalan nasıl bulunur? X yerine a yazarız. P A. İle x artı a ile bölümünden kalan x yerine eksi a yaz. P eksi a. sıfır polinomuna eşit, yani sıfıra eşit. E ne işime yarayacak bu? Şu p eksi a'yı eşitliğin diğer tarafına atarsak P A eşittir eksi p eksi a. Hani fonksiyonlarda anlatmıştık. Çift fonksiyon, tek fonksiyon. Tek fonksiyonun tanımı neydi? Fx, x yerine eksi x yazarsak fonksiyonun işareti tamamen değişiyorsa bu fonksiyona tek fonksiyon denir. Bu polinomlar içerisinde için de geçerli. Demek ki bu tek bir polinom. Tek polinom. Yani tek polinom demek ne demek? Ee, terimlerinin dereceleri tek olan, tek olan polinom. Üçüncü dereceden bir polinom baş katsayısı bir. Px eşittir x küpten başlıyor. X kare yok, çift. X olacak, mx sabit sayı yok çünkü x'in derecesi sıfır olur. Px polinomu bu. Şuradan m'yi bulabilmek için P dördü vermiş bana sıfıra eşit. X yerine dört yazarsam dört yazalım. dördün küpü altmış dört artı dört m eşittir sıfır. Buradan m eşittir on, eksi on altı bulunur. Yani Px polinomu x küp eksi on altı x. Bana sorduğu P bir, x yerine bir yazarsak ne bulunur? bir eksi on altıdan eksi on beş olarak P biri buluruz. Cevap Amasya. Dördüncü soru. Evet, dördüncü soru güzel bir polinom sorusu. İkinci dereceden bir Px polinomu için Px büyük eşittir sıfır olduğu biliniyor. P bir sekiz, P iki iki ise Px polinomunun baş katsayısının alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? İkinci dereceden bir denklem. Bir polinom yani Px şöyle. Ax kare artı bx artı c. Baş katsayısı a. A'nın alabileceği tam sayı değerleri toplamını bulacağım. Bu Px polinomu daima sıfırdan büyük veya eşit. Yani bunun e, ya çift katlı kökü var ya hiç kökü yok. Diskriminantı sıfırdan küçük veya eşit. Diskriminant küçük eşit sıfır. Diskriminant dediğimiz b kare eksi dört a c küçük eşit sıfır olmalı. Şimdi ne işime yarayacak bu? Şunları da yazalım. P bir sekiz, x yerine bir yazarsam a artı b artı c sekiz, a artı b artı c eşittir sekiz. P iki iki, x yerine iki yazdım dört a, iki yazdım iki b artı c eşittir iki.
Buradan hepsini biz A cinsinden, şu baş katsayı cinsinden yazsak, şurada yerine yazsak, ikinci derece eşitsizliği çözüp A'nın alabileceği değerleri bulabiliriz. Buradan C'leri yok edelim. Şu üsttekini eksiyle çarparsam e, C'ler gitti. üç A artı B eşittir eksi altı. Buradan B neye eşit olur? Eksi üç A eksi altıya. B'yi yerine yazalım şurada. A eksi üç A eksi altı artı C eşittir sekiz. Buradan C'yi A cinsinden bulalım. C eşittir. Eksi altı diğer tarafa artı altı olarak geçti. on dört. Eksi iki A diğer tarafa artı iki A olarak geçer. on dört artı iki A olarak bulduk. Ee, şeyi, C'yi. Şimdi bunları getirip şurada yerine yazsak. B kare eksi üç A eksi altının karesi eksi üç A eksi altının karesi eksi dört A çarpı C on dört artı iki A küçük eşittir sıfır. Bu eşitsizliği çö- çözmeye çalışsak. Karesini alalım. Birincinin karesi dokuz A kare. Birinci ile ikinci çarpımın iki katı on sekiz, otuz altı A. İkincinin karesi otuz altı. Öyle değil mi? Şu dört A'yı dağıtalım. Eksi dört ile on dört çarp elli altı A. Eksi sekiz A kare. Küçük eşittir sıfır. dokuz A kareden sekiz A kare çıktı. A kare. otuz altı A eksi elli altı A eksi yirmi A artı otuz altı küçük eşittir sıfır. Çarpanlarını ayıralım. A'ya A. Ee, çarpımı otuz altı olacak. Toplamı yirmi olacak. Ne olur bunlar? otuz, on iki ile pardon o ne on ikisi? Ne olabilir? Çarpımı otuz altı. Toplamı eksi yirmi. on iki ile üç olsa olmaz. Toplamı yirmi olmaz. Allah Allah. Birden kala kalıyoruz böyle. on iki ile üç olmaz dedik. dokuz ile dört olmaz. altı ile altı olmaz. Bir yerde hata mı yaptık bir bakalım. Yok, bir hata yok. on sekiz ile iki. X de eksi olsa eksi yirmi. Buradan A'yı on sekiz, A'yı iki buluruz. Eşitsizlik tablosunda yerine yazalım. iki ile on sekiz. Eşitlik de var. Bunlar da dahil. Artı, eksi, artı. Aradığım bölge negatif bölge. iki ile on sekiz, iki ve on sekiz de dahil tam sayıların toplamı. Bunlar A değerleri. A baş katsayıydı. ikiden on sekize kadar olan sayıların toplamı. birden on sekize kadar olan sayıların toplamı nedir? N çarpı N artı bir bölü ikiden. on sekiz çarpı on dokuz bölü ikiden on sekizi ikiye böl. dokuz. dokuz ile on dokuz çarp e, yüz yetmiş bir. bir çıkar. bir çıkartırız çünkü bir yok. Ne bulunur? yüz yetmiş. A'nın alabileceği değerler toplamı yüz yetmiş olarak bulunur. Cevap Elazığ.
Geçelim beşinci soruya. Evet, beşinci soru fonksiyon sorusu. İki tane fonksiyon grafiği verilmiş e, fakat denklemleri, ifadeleri belli değil. Bir f fonksiyonu R'den R'ye ve g fonksiyonu R'den R'ye. F ve g doğrusal, bunlar doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyonların grafikleri, grafikleri verilmiş. Buna göre bir, f artı g fonksiyonu birebir fonksiyondur. iki, f çarpı g çift fonksiyondur. üç, g bölü f fonksiyonunun en geniş tanım kümesi r eksi sıfırdır. Hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi tabii birçok çözüm yolu var bunun. Ee, çözebilirsiniz değişik yollardan. Ben size f ve g fonksiyonuna örnek ifadeler vererek çözeceğim. Bakın orijinden geçen bir doğru y eşittir mx şeklindeki doğrulardır. Ee, x ekseniyle yaptığı açı geniş açı, eğimi negatif. Ben buna y eşittir eksi x doğrusu desem örneğin. X, y'yi pozitif noktada, x'i negatif noktada kesiyor. Ee, buna da y eşittir x artı iki doğrusu diyebilir miyim? Diyebilirim. X sıfır için y'si iki, y sıfır için x'i eksi iki. Şu noktalardan geçebilir. E, bu fonksiyonları ele alarak inceleyeyim ben şu e, maddeleri. Birinci madde f artı g birebir fonksiyondur. F ile g'yi toplayalım. Eksi x ile x artı ikiyi topla. X'ler gitti. iki. Y eşittir iki fonksiyonu. Y eşittir iki fonksiyonu bir sabit fonksiyon. Sabit fonksiyon birebir midir? Hayır. Birebir değildir. Bu yanlış. F çarpı g çift fonksiyondur. Çarpalım bunları. Eksi x ile x artı ikiyi çarptım. Eksi x kare eksi iki x. Tam bu çift derecesi ama eksi iki x'ten dolayı derecesi tek. O zaman buna çift fonksiyon diyemeyiz f çarpı g'ye. Her zaman çift olmaz. G bölü f fonksiyonunun en geniş tanım kümesi r eksi sıfır. G'nin tanım kümesi r'den r'ye. F'in tanım kümesi de r'den r'ye. Bu kesirli ifadenin ifadeyi tanımsız yapan değer sadece paydayı sıfır yapan değer. F fonksiyonunda paydayı sıfır yapan değer nedir? Sadece sıfır. F sıfır için sıfırdır. Dolayısıyla bütün reel sayılardan sıfırı çıkartmamız lazım bunun en geniş tanım kümesini bulabilmemiz için. R eksi sıfırdır diyor üçüncü maddede. Üçüncü madde o zaman kesinlikle doğru. Hangisi? Ee, Ceyhan. Yalnız üç. Ve altıncı soruya bakalım. Evet, altıncı soru. Bakın sorular zor değil, çok da kolay değil. Tam Ö S Y M ayarında sorular hazırlamaya çalıştık. iki bin yirmi bir A Y T o kadar zor olmayacak arkadaşlar. Ee, bir karenin çevresinin uzunluğu x değişkeniyle, alanı da x'in bir fonksiyonu olan fx ile ifade ediliyor.
Bir kare, çevre x, alan fx fonksiyonu ile ifade ediliyor. Buna göre f karekök iki artı f karekök üç artı f karekök dört artı nokta nokta f karekök n toplamının tam sayı olmasını sağlayan en küçük n pozitif tam sayısı kaçtır? Şimdi şuna bakalım. Bunun çevresi x ise bir kenarı x bölü dört. Neticede bir kare. dörde böldük. Peki alanı ne, ol-, ne olur fx cinsinden? X bölü dördün karesi. X bölü dördün karesi. X yerine şunları yazalım. X yerine karekök iki yazdım. Karekök iki bölü dördün karesi. X yerine karekök üç yazdım. Karekök üç bölü dördün karesi. Nokta nokta gidiyor böyle. N yazdım. Karekök n yazdım. Karekök n bölü dördün karesi. Fonksiyonu bu şekilde açtım. E, kökün karesi kök gider. iki bölü dört artı üç bölü dört artı nokta nokta artı n bölü dört. Pardon, n bölü dört diyorum. Paydanın niye karesini almıyoruz? Değil mi? Paydanın da karesini alacağız. dördün karesi on altı. on altı. on altı. Paydalar aynı on altı. Pay ikiden n'ye kadar olan sayıların toplamı. birden n'ye kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki. Ama bir yok. biri çıkartırım. Bölü on altı. Şunu e, düzenleyelim. N kare artı n. N kare artı n. Eksi iki gelecek. Eksi iki. Bölü iki var. Şu on altı ile çarpalım. otuz iki olur. otuz iki. Şunu çarpanlarına ayıralım. Artı ikiye eksi bir ne olur? N artı iki çarpı n eksi bir bölü otuz iki. Bunun tam sayı olabilmesi için otuz iki paydasından kurtulmamız lazım. otuz ikiden kurtulmamız için n yerine en küçük ne yazmalıyız? Pozitif olarak onu soruyor. Şuradan bakarsak n yerine otuz üç yazarım. Buradan bakarsam otuz iki olması için n yerine otuz yazarım. otuz otuz üçten daha küçük. O zaman n en küçük pozitif tam sayı değeri otuzmuş. otuz yazarsam otuz iki, otuz ikiler sadeleşir ve tam sayı çıkar. N otuz cevap Diyarbakır. Evet. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi sorular tam Ö S Y M ayarında sorular. Aşırı zor soru beklemeyin arkadaşlar. Bunları yapabiliyorsanız ne ala size. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.